Copoint Design'dan herkese merhaba. Yeni bir tasarım özel programı ile tekrardan karşınızdayız. Bugün Sakarya Sapanca'ya tasarlamış olduğumuz proje hakkında mimarlarla beraber sohbet gerçekleştiriyor olacağız. Öncelikli olarak sözü projemizin takım lideri İlknur Hanım'a vermek istiyorum. Kendisinden biraz proje sürecini, müşteriyle olan diyaloglarını ve süreç bazında müşterinin isteklerini ne kadar projeye yansıtabildiklerini dinlemek istiyorum. Buyurun İlknur Hanım.
Merhabalar. E, projemiz e, yine bence müşterimizin isteğini karşılayan, e, süreç içerisinde de güzel bilgi alışverişleri yaptığımız bir proje oldu. E, müşterimizin istekleri aslında başından beri yine netti. İstediği bir şey vardı. Hatta plan aşamasında biraz bulmakta biz zorlandık ama onun net olduğu için en sonunda istediği o noktaya ulaştık. Şöyle yine aynı şekilde bir fizibilite çalışmasıyla başladık. E, müşterimizin de çok önemsediği bir şey vardı. E, arsası göle bakıyordu ve göl manzarasını e, arsanın en üst kotundan izlemek istiyordu. Arsamız da eğimliydi aslında. E, mevcutta bir eğim vardı. Hatta taş duvarlarla yükseltilmiş bir eğim vardı, öyle söyleyeyim. E, bunun yine de bozulmadan en üst kotunda otur, e, yerleşmeyi kendisi talep etmişti. Biz de bu bağlamda e, bununla ilgili neler yapabiliriz? Bunları görüştük süreç içerisinde ne yapabiliriz? E, sonrasında bunlara bir çözümlemelere ulaştırdık. Şöyle, bir diğer belirleyici faktörümüz e, evde hareket zor, zorluğu olan bir e, yaşlı vardı. Zaman zaman e, tekerlekli sandalye kullandığı için aslında birçok alan ona göre kurgulanması gerekiyordu. Ama müşterimiz de aynı şekilde yapının en üst nokta, yani arazinin en üst noktasında konumlandırmayı da istiyordu. E, bu iki durumu aynı anda çözmemiz gerekiyordu. E, arsamızın girişini şu şekilde çözümledik e, sürecin başında. Araç kısmının olduğu kısımlarda yüzde on beş gibi bir eğim kullanıp devamında e, tekerlekli sandalyeyi birini ittirebileceği bir eğim olan yüzde sekizlik bir eğimle eve ulaştırdık. E, aslında ilk çözümlemeye çalıştığımız durumda süreç içerisinde bu oldu. Bunu sıkça müşterimizle görüştük. E, tabii bunun içerisinde daha da detaylı ilerleyen süreçlerde bahsedeceğiz ama şöyle anlatayım sürecimizi. E, müşterimize ihtiyaç gönderdiği bir talep formu ilettik. Talep formu doğrultusunda bir ihtiyaç programı oluşturduk. E, müşterimizle online görüşmeler yapıp bu ihtiyaç programını netleştirdik diyebilirim. E, bu şekilde ilerlememiz sürecimizi daha da hızlandırıyor. Çünkü müşteriyle öncelikle ne düşündüğünü daha net madde madde üzerinde konuşabilme şansımız oldu.
E, sonrasında aynı şekilde vaziyeti e, müşterimizin isteği zaten en üst noktaya konumlanmak olduğu için ve göl manzarasına baktığı için bir de arsamız çok büyük değildi. E, konumlanabileceğimiz çok bir alan kalmıyordu. Bu bağlamda da bizim de e, şöyle bir seçeneğimiz kalıyordu. Bir de müşterimizin ekstra şöyle bir seçe- isteği vardı. Mümkünse göle bakan tarafta bir ön bahçe isteği ve bu kısımdaki manzaralarını kesecek hiçbir şey istemiyorlardı. E, bu durum bizi tabii ki e, sürecin en başında dikkat etmemiz gereken bir konu haline geliyordu. E, bu aşamaları çözdükten sonra sürekli her aşamada, plan aşamasında, üç D aşamasında, müşterimize her aşamada e, online görüşmeler yapıp kendilerinin teyitini aldığımız bir süreç geçirdik. Müşterimizin de, e, tasarım ekibimizin, arkadaşlarımızın da içine sinen güzel bir proje oldu.
Burada şöyle araya da girmek istiyorum. Zaten oradaki özellikle vaziyet yerleşimi açısından da düşündüğümüzde bizim için önemli kıstaslar vardı. Yani burada sürecin en başında zaten müşterimizle iletişime geçtiğimiz zaman mevcut bir arazisi yoktu. Öncelikli olarak e, arazi almak istiyordu ve bu araziyi de Sapanca'da yaşamak istiyordu. Kendisinin belirlemiş olduğu iki üç tane arsa vardı. E, bizlerle beraber ilk diyaloğu geçti ama bu arsalardan hangisinin kendisi için en uygun olduğunu aslında beraber kararını vermiştik öncelikli olarak. Tabii bu önceliklerimiz de şuydu. E, kendi bütçesi dahilinde bir arsa, bu arsanın gölü görebilmesi ve yolla, merkezde veya diğer ulaşım kanallarıyla beraber e, sıkıntı olmayan bir arsa konumu aslında arıyordu müşterimiz. Ve bunu da biz kendimiz işte bize göstermiş olduğu iki üç arsa üzerinde yapmış olduğumuz analizlerle beraber e, şu belli bir arsayı tercih edip sonrasında müşterimizi yönlendirip bu arsayı satın alımıyla başlayan ve devamını getirmiş olduğumuz bir süreç oldu bizler için. Ve bu araziye de bakmış olduğumuzda sizin de dediğiniz gibi belli bir kot yükseltisi var ve bu kota oturmamız gerekiyor. Çünkü o kottan, zemin kattan daha çok birinci kattan aslında gölü görebileceğimiz bir alana yerleşebildik. Ve burada dediğimiz gibi müşterinin bu gölü görebilme isteği bizim alandaki en büyük kriterimizdi ve e, bahçeyi de önünde görebilmesi, komple bahçe sonrasında göle odaklanması müşterimizin en büyük e, isteğiydi bu projeyi çözümlerken. Ve sizler de zaten bu doğrultuda fizibilite çalışması sonrasında peyzaj mimari tasarımı, sonrasında e, diğer iç mekan tasarımı buna göre yapıldı. E, buradan Sultan Hanım'a sözü vermek istiyorum. Sultan Hanım da burada planlamayı yaparken zaten bütün yönelimi dediğimiz gibi o manzaraya yönelmekti. E, burada nasıl bir yol izlediniz ve burada yönelimi sağlarken de e, demin İlknur Hanım'ın bahsettiği gibi daha çok rampa çözümleri gerçekleşti. E, çünkü burada dediğiniz gibi tam hareket olarak Biraz daha kısıtlı bir yaşlımız vardı ve çözümlemelerimiz buna göre yapılması gerekiyordu. Hem bahçedeki peyzaj tasarımı hem mimarideki zemin kattaki özellikle tasarımlar veya rampa tasarımı hepsi buna göre aslında yorumlandı. Sizler proje sürecinde mimari plan olarak daha çok odaklandığınız noktalar, müşterimizin isteklerinin ne kadarını projeye yansıtabildik? Bunlarla alakalı bilgi verir misiniz bizlere?
E, tabii ki. E, dediğiniz gibi biz zemin kat ve bahçede engelsiz bir tasarım yapmaya çalıştık. E, ve bunun için de bir tekerlekli sandalyenin e, <clears throat> manevra alanını düşünerek e, peyzaj tasarımını da yaptık. Aynı şekilde zemin katta e, bir oda ve banyo da buna göre tasarlandı. E, müşterimiz bizimle ilk e, hayallerini paylaştığında e, çok net bir aslında plan vardı kafasında. Ama biz e, bunu daha e, uygun e, nasıl olabilir diye tabii ki e, kendi aramızda da tartışarak e, daha farklı bir plan, plan önerisiyle gittik. E, farklı çalışmalarımız oldu. E, yine işte e, yönle alakalı e, işte mutfak, salon, e, veranda, misafir odası tasarımını e, zaman içerisinde müşterimizin aslında e, daha net kararları olması sebebiyle e, biz biraz onun e, isteklerine doğru yaklaşmış olduk. Yani bu noktada bazı aslında e, örneğin işte mutfak, veranda, salon e, bütünlüğünü e, kurmaya çalışıyorduk ama müşterimizin e, gündelik yaşamı e, ihtiyaçları sebebiyle mutfağı daha geri arka bahçe tarafına koyup misafir odasını daha manzaraya e, koymamızı aslında daha uygun olacağını karar verdik. Yine bu tamamıyla müşterinin kişisel e, yaşantısı ve onun istekleriyle ortaya çıkan bir şey oluyor. E, burada da e, dediğim gibi hem e, salondan verandaya çıktığımızda verandadan bahçeye yine engelsiz bir şekilde ulaşmamız gerekiyordu. Bu sebepten yine buralarda rampalar çözümledik. Ee, yine işte oradaki çim alanın e, kesintisiz bir şekilde e, devam etmesini istiyordu müşterimiz. Yine ona uygun tasarımlar yapıldı. Ve de bahsettiğiniz gibi verandada oturduğum, oturduklarında e, gölü e, bir e, ağaç ya da işte diğer e, çit bitkileri kesintiye uğratmadan direkt görebilmek istiyorlardı. Verandada akşam oturduklarında gün batımını da e, gölün üzerine doğru batışını izlemek, e, biz de bunların hayalini kurarak aslında tasarımımızı yaptık. E, müşterimizin e, net olarak istediği de e, şöyle bir şey vardı. Salonun e, daha yüksek e, tavanlı olması, hatta galeri boşluklu bir tasarıma gidilmesi söz konusuydu. Ama hem bütçe, metrekare ve e, işte bizim Kullanabileceğimiz e, maksimum metrekare e, baz alındığında biz galeri boşluklu tasarımı e, bırakıp yüksek tavan, e, yine işte eğimli bir çatı e, tasarlayarak e, yine müşterimizin e, de çok beğeneceği bir tasarıma yöneldik. E, yatak odaları, üst kattaki yatak odalarımızda yine eğimli bir e, tavan görüntüsündeydi. E, aslında bunu yapmamızın çok net bir sebebi işte e, o sokakta yürürken bu yapının diğer yapılardan tamamıyla e, ay- ayrışması. Çünkü çevreyi e, incelediğimizde e, bizim tasarladığımız gibi bir yapıda hiç görmedik. E, fark edilir bir tasarım oldu. Hatta işte gölün karşısından akşam e, evin olduğu konuma baktığımızda gece aydınlatmalarıyla birlikte yapının formunun öne çıkabileceği, yani çatı formunun da öne çıkabileceği bir aydınlatma tasarladık. E, yine e, cephemizde e, hem e, taş detaylara yer verdik. İşte giriş cephesini vurgulamak için, e, merdiven alanını vurgulamak için e, taş detaylara yer verdik. Yine e, çatımızı e, dikeyde de devam ettirerek e, vurgulayıcı bir çatı tasarımı yaptık. E, yine beyaz, antresit e, renklerinin e, uyumlu e, olduğu modern bir tasarım ortaya koyduk. Yine iç mimaride de aynı şekilde modern tasarımları görüyoruz.
Hı hı. Burada dediğiniz gibi çok güzel bence izler aslında taşıyor oldu projede ve bölgeyle alakalı. Bölgeye geçtiğimiz zaman yaptığımız analizlerde bölgede daha çok bir apartman kültürüne yakın aslında veya apartmana, apartman yapıları e, aslında dikkatimizi çekiyordu ama bizim orada yapmış olduğumuz e, proje kesinlikle dikkat çekiyor olacaktır ve bu projenin dikkat çekmesi, e, yapının tasarımı, yapıda kullanmış olduğumuz formlar, hareketlilikler, e, bunların hepsiyle beraber öne çekeceğini ve bunlardan ziyade yapının arsa alanına girdiğimizde kullanışlılık, yani kullanışlılığıyla veya neye, neye hitap ettiğiyle dikkat çekecek bir proje ortaya koyduğumuzu düşünüyorum.
Evet, dediğiniz gibi biz çevreyi de incelediğimizde hep böyle çok merdivenli tasarımlar gördük. Yani asla işte araçtan indiğimizde merdiven çıkmadan yapıya ulaşamadığımız yapılar gördük. Bizim projemizin en ayırt edici noktalarından biri de bu engelsiz erişim sağlayabilmemiz oldu. Bu sebepten de gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.
Evet, çünkü burada e, İlknur Hanım da bahseder zaten peyzaj alanında özellikle e, bir tekerlekli sandalye ile ulaşamayacağımız bir alan yok. E, yani tasarımımız bence bundan dolayı önem kazanıyor ve yüksek kotta olmasına rağmen, yani ana yolumuzdan yüksek kotta olmasına rağmen özellikle peyzaj alanında dediğimiz gibi ulaşamayacağımız yer yok ve bence bu çok değerli olduğunu düşünüyorum ve buna göre proje aslında tasarlanmış oldu. Yani bu da ne oluyor? İhtiyaçlar neyse bizler direkt o ihtiyaçlara ve isteklere dokunarak tasarım yapabiliyoruz ve bunu da çok rahat bir şekilde karşı tarafa izah edebiliyoruz.
Tabii, e, tabii olaya bir de peyzaj bağlamında bakınca e, şöyle bir şey. Dediğiniz gibi Bu Sapanca bölgesinde bizim bulunduğumuz bölgede zaten bütün araziler çok eğimli. Bizim arazimiz de nispeten eğimliydi ve müşterimiz bunun yanında en üst kotta yerleşmek istiyor. E bunun, tabii bunun ekstra olarak da o e, erişim engeli olan yaşlı hanımefendinin de e, bazı ulaşım problemlerini çözüyor olmak lazım. En azından evin içindeyken e, bahçede dolaşabiliyor olması lazım. Zaten bu müşterimizin özellikle isteğiydi. E, bizim için aslında bu bir problemdi başında. Çünkü arsa küçük, e, çok sayıda araç var. Bu araçların bir şekilde konumlanması gerekiyor. Aynı şekilde bu tekerlekli sandalyenin bahçede hareket edebiliyor olması lazım. E, bunun için de bizim peyzaj olarak, yani yapısal olarak kararımız bahçe duvarını yükseltip binanın e, hizasında bahçeyi yükseltmek oldu. E, bu şekilde bahçeyi yükseltince evin hemen önünde daha düz bir mekan kurgulamış olduk. E, Sultan Hanım'ın da bahsettiği gibi kesintisiz bir çim alanı istiyorlardı. E, bu alanda, bu düzlediğimiz alanda çim alan kurgularken aracın gireceği kısımlarda daha çok sert zeminler kurguladık. Ee, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi evden çıktıktan sonra tekerlekli sandalyeyle hareket edemeyeceği hiçbir alan olmayacak şekilde kurguladık. Bunu nasıl yaptık derseniz, evin en üst kısmındaki e, tretuvar diyeceğimiz kısmı rampaya bağladık. Bu şekilde rampanın etrafında tekerlekli sandalyeyle e, hareket edip ön bahçeye çok rahat bir şekilde ulaşabileceği, aynı şekilde evin içinden çıktıktan sonra verandasından yine trotuara ulaşabileceği bir rampayla yine bu e, çim alana ulaşabileceği bir alan tasarladık yapısal olarak. E, zaten yapısal yoğunluğun daha çok tekerlekli sandalyenin ulaşabileceği şekilde kurgulamamız biraz bizi e, zorladı. E, bunun dışında e, Sultan Hanım'ın da başında dediği gibi orada genel olarak e, taş duvarlar gördük. gördük. Biz de yükselttiğimiz bu e, bahçeyi de taş duvarlarla tutturmaya karar verdik. Hatta e, yapının etrafındaki üç tane o taş duvarı koruduk. Olduğu gibi bıraktık. Sadece mahremiyet ve işte güvenlik açısından panel çitler ekledik arkadaki üç tane e, duvara. Sadece ön tarafta yaptığımız bu yenilemeden dolayı yeni bir bahçe duvarı e, yeniden kurguladık. Bu da çünkü aracın eğimiyle bizim e, yükselttiğimiz bahçenin eğiminin aynı olmamasından da kaynaklı bir durumdu. E, bunun dışında e, müşterimizin e, peyzaj, yani bahçesinde istediği küçük hobi alanları vardı özellikle. E, ama bunu şeyde, ön bahçesinde istemiyordu. Biz de ışık alabileceği şekilde bir, e, evin arka kısmına, yani mutfaktan da çok rahat bir şekilde ulaşabileceği arka kısma kurguladık bu alanı. E, bunun dışında e, ön tarafta da mümkün olduğunca sade bir peyzaj istiyordu. E, göle bakan kısımda sadece e, evle aynı kotta olan e, elli santim yüksekliğinde panel çitler kurgulayıp bunun önüne de çit bitkileri koyduk ki oturdukları zaman e, gölü görmelerinde hiçbir engel olmasın. E, tabii ki e, Estetik açıdan da bazı alanlarda bitkilendirme aynı şekilde, şekilde kurgulandı. Ee, size başında da dediğim gibi araç yoluyla bahçenin olduğu kısımda bir kot farkı vardı. Bunun verandadan da bu alana doğrudan ulaşabilmesini istediğimiz için bu iki alan arasında da bir tane merdiven kurguladık. Ve estetik açıdan kurguladığımız bitkisel alanı, yani merdivenin iki tarafında saksılar oluşturarak devam ettirdik. Bence bu şekilde az alana rağmen yapının bahçesini de güzel bir şekilde kurguladığımızı, müşterimizin isteklerini de karşıladığımızı söyleyebilirim. Ayrıca araç girişinin olduğu yerde müşterimizin de özel isteğiydi, özel bir aydınlatma istemişti. Onun için de girişte bir aydınlatma, iki tar- çift taraflı aydınlatmalar kurgulandı. E, su aynı şekilde yine müşterimizin de özel isteği olan araç kısmında ortada bir oluk kurguladık ki çevrede toplanan su bir anda akmasın. Bu oluk üzerinde akıp gitsin ki e, yağıştan sonra şayet don olayı gibi bir şey olursa en azından böyle bir şeyin önüne daha çok geçebilelim gibi bir şey istemişti. Bunu da projeye entegre edebildik diyebilirim.
Ya aslında burada bahsetmiş olduğunuz gibi ki daha bu e, söylenmelerinizin harici olarak çok fazla detaya projede çözümlemiş olduk. Yani bu oluk detayından tutun da bahçedeki çimlerle alakalı detaya. E, planlamayla alakalı şeyden bahsetmek istiyorum. Burada normalde ilk projeyi elimize aldığımız zaman işte Sultan Hanım burada projeyi tasarlarken muhtemelen mutfağa ön bahçeye bakacak şekilde, odayı arka bahçeye bakacak şekilde tasarlamıştı. Fakat orada işte müşterimizin müdahaleleri ve istekleri doğrultusunda e, odayı biraz daha salonun yanına alıp ön bahçeye konumlandırıp, ön bahçeye bakacak şekilde mutfağı da arka bahçeye konumlandırdık. Ama burada şöyle bir artı oldu. Saksıları da işte o yetişecek bostan alanında arkada konumlanması, mutfakla ilişkisi o açıdan da aslında iyi olduğunu düşünüyorum. Ve iç mekanda da şeyi de bahsetmek istiyorum. Yani iç mekanda projeyi tasarladığınız zaman gölden dolayı tabii geniş ve müşterimizin istekleriyle beraber geniş cam alanları tasarladık. Çünkü olabildiğince hem aydınlık olsun hem de manzaradan faydalanmak açısından bu geniş cam açıları, camlardan faydalandık. Salon kısmındaki demin Sultan Hanım da bahsettiği gibi bütçeden dolayı salonun tavanını bir iki katlı gibi aslında galeri boş şeklinde düşünmedik. Biraz daha aşağı indirerek kot olarak aşağı seviyeye tuttuk. Bu da tabii bütçeyle alakalı olarak bunu değerlendirdik. Müşterimizin bütçesinin dışına çıkmamak ve isteklerini projeye aktarabilmek açısından böyle bir tasarım yoluna gidildi. Ama ben bunun çok olumlu olarak aslında görüyorum. Yani o alanda çünkü metrekare olarak çok büyük bir alana sahip değil. Salon alanı e, yükseklik olarak iki kat yüksekliğinde atıyorum beş metrelik bir galeri boşluğu veya yükseklik görmek biraz rahatsız edici noktaya gelebilirdi. E, bu bütçeden dolayı kısmış olsak da ben bunun daha avantajlı, daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve giriş alanındaki o salondaki merdivenin beraber bütünleşik bir kurgusu benim projedeki en beğendiğim alanlardan bir tanesi olabilir. Ve merdivenin karşısındaki direkt oradaki iç bahçe gibi avlu fikri, sonra oradan dışarıya açılabilmek bence kesinlikle mimaride çok iyi olmuş. Ve burada da iç mimar arkadaşımızın da aslında orada önerileriyle beraber salon ve merdiven alanı Daha bütünleşik yapıldığını düşünüyorum.
Ee, şöyle söyleyebilirim. Ee, Sultan Hanım'la planlamanın başındayken biz de sizin dediğiniz gibi benzer bir şey düşünmüştük. Ee, aslında müşterimizin isteğine göre iki kat boyunca galeri yapmıştık ama şöyle bir handikapı vardı bu olayın. Ee, yaklaşık genişliği dört metre falandı salonumuzun. Ee, bütçe hesaplamasına geldiği zaman müşterimizin bütçesini gereksiz yere aştığını gördük ama e, bunu bir şekilde aşabileceğimizi fark ettik. Bu da ne, neydi? Kat yüksekliğini düşürerek e, buradaki metrajı azalttık ama aynı şekilde sizin dediğiniz gibi e, derin bir hol alanı gibi hissettirmektense katı azalt, azaltıp hem müşterimizin istediği o yüksek tavana ulaşmış olduk, çatıya ulaşmış olduk. E, yapının sadece yatayda değil, dikeyde de yani yükseklik olarak da oranlanmasını sağlamış olduk. E, bu şekilde olumluydu. E, müşterimizin tasarımın başından beri şu isteği vardı. Salondan merdivenini görmek istiyordu ve betonarme bir merdiven istemiyordu. E, metal omurgalı bir merdiven istiyordu. E, projenin ilerleyen, zaten Sultan Hanım da planlarken e, buna uygun bir planlama yaptı plan aşamasında. Daha sonra iç mimar arkadaşımız bunu değerlendirdiğinde bunun alt kısımlarında yeşil bir alan kurgulayarak buraya daha ferah bir alan olarak göstermeye çabaladı. Bence bunu da karşıladı. Şöyle yine aynı şekilde uzun bir salon olsa da dört metre genişliğine sahipti. Merdiven alanının verdiği bu genişlik salonu olduğundan daha geniş hissettiriyor. Bu konuda da çok olumlu oldu. İç mimaride Sultan Hanım planlarken de aynı şekilde, çünkü bu bir zorluk, zorluğa sebep oldu bizim için. Müşterimiz var olan eşyalarını kullanmak istiyordu. Bu salon kısımlarında da geçerliydi, yatak odalarında da geçerliydi. Buna göre aslında kısıtlı olan metrajımızı da bu eşyalara göre ayarlamak yoluna gittik. Salonda görebileceğimiz birçok ürün, renderlarımızda da göreceksiniz. Birçok ürün müşterimizin zaten kendi ürünü. Oturma grupları, T V üniteleri, yemek masası. Orada sadece şöyle söyleyeyim, bir iki oturma grubu müşteriye ait değil. Bunun dışındaki hepsi müşterimizin kendi zaten halihazırda kullandığı ürünlerdi. Burada biraz daha dikkat ettiğimiz şey, Sultan Hanım'ın da bahsettiği bu modern stili biz içi, içeride de aynı şekilde kurguladık. Modern stilde müşterimizin belli bir eşyaları vardı ve bunların bir kurgusu vardı. Ve kendi açısından da e, belirgin e, renk tonlarına, renk paletlerine sahip ürünlerdi. Örneğin bir Chester koltuğu vardı ve bu, bu nar çiçeği rengindeydi. E, yemek masaları koyu renkteydi. Bunun için genel olarak iç mekanda daha ferah renk tonlarına dikkat ettik ki e, burada iki tane kurgu birbiriyle yarışmasın. Bunun dışında mimari tasarım olarak müşterimizin arka cepheye bakan bir pencere isteği vardı salon içerisinde. Biz bunu Sultan Hanım'la yatay bir pencere olarak kurguladık. Müşterimizin isteği de yemek masasının konsolunu koyduğu zaman objelerini koyabilecekleri Bir alan kurgulamaktı. Bununla beraber biz bu duvarı bir fon alanı olarak kullanıp biraz daha e, salonun tavanıyla beraber olan o formundan yola çıkarak bir arka fon e, kurguladık. Yapının genelinde eşyalar dışında daha çok sade ve toprak tonlarını kullanmaya dikkat ettik. E, genel olarak iç mimari tasarımımız e, bu şekilde şekillendi.
Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi aslında iç mimarideki en önemli şeyimiz müşterinin mevcutta kullanmış olduğu, yani mevcuttaki evindeki objelerini yeni tasarlamış olduğumuz projeye yansıtmak. Bu sefer de ne oldu? Hep müşterimizden eşyaların ölçülerini alıp bizler de tasarımı ona göre şekillendirmek zorunda kaldık. İşte odadaki, salondaki koltuklar, oturma grupları, masalar, yatak alanları, bunların hepsinin ölçülerine göre şu anki mevcuttaki evimizin projesini hem mimaride hem iç mimaride kurgulamamız gerekti. Burada söylemeden de geçemeyeceğim. Ee, bu projede benim açımdan en önemli ve en özel kısımsa, e, yani bilmiyorum sizler de aynı fikirde misiniz? Projemizde veranda kısmına bakan ve göl manzaralı bakan, göldeki aslında oradaki manzarayı içe doğru alan avlu fikri. Avluyu oluşturabilmemiz ve bu avluyla beraber merdiven alanı, ön tarafında avlu, avludan çıkış yapabildiğimiz ve avlunun ön tarafındaki veranda alanı bence projemizin en keyifli alanı olduğunu düşünüyorum. Sakarya Sapanca projemizi mimarlarıyla beraber yorumlamış olduk. Sizler de projemizle ilgili detayları açıklamalardaki linklerden ulaşabilirsiniz ve düşüncelerinizi ve görüşlerinizi bizlere yorum yaparak belirtebilirsiniz. Bir sonraki Tasarım Özel programında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. <laughs>